Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Windows 10'da güvenli moddan nasıl çıkılır bunu göstereceğim. Bazen bilgisayarlarınızı yeniden başlattığınız zaman güvenli moddan çıktığını görebilirsiniz. Fakat bazen işlem yapmamız gerekir. Bunun haricinde bilgisayarınızı power tuşuna bastıktan sonra masaüstü ekranınızın gelmesi gerekirken kayıt defterinin uyarısı gelir ekrana. Evet dediğiniz zaman otomatik güvenli moda da geçirebilirsiniz. Bunu nasıl kaldıracağız arkadaşlar? Windows ve R tuşuna aynı anda basarak şu görmüş olduğunuz pencereye getireceğiz ekrana. Buraya kodu yazacağız. Bu kodu açıklama bölümüne bırakırım. Msconfig genelde sık olarak kullanılan bir koddur. Tamam dedik. Burada ön yüklemeye tıklıyoruz arkadaşlar. Ön yüklemede eğer güvenli modunuz aktifse bu tik halinde gelecek. Aktif bir şekilde gelecek. Ben de şu an kalkık çünkü güvenli modda değilim. Sadece size göstermek için çekiyorum. Eğer bu tıklıysa arkadaşlar bu tiki üzerinden kaldıracaksınız. Sonra uygula ve tamam deyip bilgisayarı yeniden başlatacaksınız. Zaten size uyarı gelecek. Ya çık diyecek ya da bilgisayarı yeniden başlat. Siz bilgisayarı yeniden başlatın arkadaşlar. Tekrar geldiği zaman açıldığında bilgisayar bu uyarının gittiğini veya güvenli modun kalktığını göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.